Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazdık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Hep yara bak. Hep yara hep şişti. Hep yara hep çorabımız yok. Ayakkabımız yok. Emin abi bunları... Ne istiyorsun? Hep... Ne istiyorsun? Her şeyi istiyoruz abi. Yaşamak istiyoruz. İş istiyoruz. Hayat istiyoruz, okumak istiyoruz biz, ben ilkokul mezunum, okumak istiyoruz, başka okullar okumak istiyoruz, öğrenmek istiyoruz, devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüz, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz, bak abi, bak abi, bak abi, biz da... bak biraz milletin artıklarını topluyoruz bak, artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz, biz şerefsizlik yapmıyoruz, ibnelik yapmıyoruz, kuşluk yapmıyoruz, karton topluyoruz, kağıt topluyoruz. ...buraları temizliyoruz. Antalya'yı biz temizliyoruz ya. buraya hep bok ya. Gel abi tuvalete <laughs> gitsek, bak. İnek, inek her şey var ya. Bak abi ya... ...biz insanız ya. Kokuyor abi Sineklere bak ya. Böcekler, akrepler hep bizi yiyorlar abi burada. Bizim böcekler, akrepler <laughs> yiyorlar. Emin <laughs> abi burada... Bilmiyorum. ...böcek, akrep var ya. Bizi yiyorlar, zehirliyorlar abi. Ben... Hep ısırıyorlar ya. Yani. Mesela tedavi olmak ister misiniz hemen? Tabii tabii. Herkes. Değil mi Ahmet? Ahmet'ciğim. Çekiyoruz Eyvallah. abi akşama kadar tiner çekiyoruz. Ayıp bir şey değil çekiyoruz yani biz Tiner abi kiloluk bunlar hep tiner bu su değil bu. Bu abi bunu çekiyoruz rezlere döküyoruz bu insan tenine zarar. Bak abi dur gel bak. Bak tiner işte bu eritiyor bak çatır çatır bu asit ya bu Türk'ten daha tehlikeli ya. Bizi öldürüyor bu ya bak işte nasıl eritiyor bak iki dakikada yok etti işte bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor Olmasın Emin abi Olmasın abi, abiciğim. Abi. Olmayalım yok olmayalım. Yok olmayalım. Bizi hayata topluma kazandırın abi. Biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bizle konuşmuyor. İnsanlar bizi... ...dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar. Bizden uzak kaçıyorlar. Bizle kimse konuşmayınca da biz... ...kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz, bak ne hallere geldik, bu bizim mahvediyor, öldü. Biz perişan olduk abi, Vallahi perişan olduk, bizi kurtarın, Allah aşkına yalvarıyoruz bizi kurtarın. Ne olursunuz bizi kurtarın abi, ne olursunuz ya. Biz insanız ya, bizi kurtarın bu hayatta. Umut evi, biz Umut Evin'de kalıyorduk önceden. Önceden Umut Evin'de kalıyorduk, çok iyiydi. Bir ilk adımda olay oldu işte, İlk adımda olay oldu. Bu olay yüzünden... Çıktık oradan Umut evine, Yine ilk adımı yolladılar. İlk adım, umut Emin'de talak diye bir çocuk vardı. Pa, çocukların paralarını falan yiyordu. Çalışan çocukların. Onu dövdük. Ondan sonra çıktık. ilk adımı yolladılar. İlk adımdan da geri Umut Emin'e yolladılar. Umut Emin'de de olay oldu. Sokağa geldik. Eski ortamıma dönmek istemedim. Eski ortamıma dönmek istemedim. Eski ortamıma döndüm. Kavga çıktı eski ortamımla. İşte kavga ettik Ahmet'le. onlar tenerbali çekiyordu. Ben içmeyecektim. Ben değiştim işte, onlara katıldım işte. Ondan sonra işte bir tane İstanbul'dan arkadaşlarım geldi benim. İstanbul'dan arkadaşlarım geldiği zaman işte ev tuttuk, zeytin köyde bir tane ev tuttuk. Adam gibi çalışacaktık. Bir iki hafta hep cebimizden yedik yani. Hep cebimizden yedik, cebimizden yedik, cebimizden yedik. Cebimizden yedik. Dedi müdür baba dedi ki ben valinin yardımcısıyla görüştüm dedi iş kurumuyla görüştüm bilmem neyle görüştüm dedi bir şey set etmedi iki hafta oturdu. Ondan sonra işte oturduk işte en sonunda işte yine e, e, ee, Oturduk işte şeyde evde bizi iş bulmadılar bir gün sadece işe götürdüler bizi bir inşaatı Dediler seni boyacı olarak çalıştıracağım. Bir gün çalıştırdılar beni. Sonra dediler sana senin sana bir günlük çalışmaya şeyi verdik dedi. Ondan sonra iş bulacağım dedi. Benim bu kollarım yüzünden iş bulamıyorum yani. Kollarım yüzümden, vücudum yüzümden. Vücudum yüzümden. İş bulamıyorum işte. Ben sadece şunu söylemek istiyorum, bize yardım edin. Benim duyduklarıma göre... ...Vali Baba kendine darışman arıyorsa... ...bana göre, bana göre belki cahil olabilirim, belki 17-18 yaşında olabilirim ama... ...ben 50 yaşındaki insanın yaşamadığı işleri yaşadım. Sokakta da yaşadım. Üzerime saldırmaya da çalıştılar, her şeye çalıştılar yani. Bu sokak ortamı üniversiteli bir insandan daha iyi şeyler bilir yani. Sokak çocuğu daha iyi şeyi bilir yani. Yaşamışsın her şeyi. Yani. Her şeyi yaşamışım yani. Her şeyi kimin ne bok yediğini, kimin nerede ne iş yaptığını da biliyorum yani. Ben bu işlerin içindeyim yani. Zaten içindeyim. Ancağız ne iş bulacak bizi kurtaracak yani. Ben şurada milletten para istemeye utanıyorum yani. Benim bir sürü mesleğim var ya. Ben var ya dans. Ben dans da biliyorum. Şu kollarımın yüzünden çalışamıyorum ya. Gerçek söylüyorum ya ben işte bir sürü dans biliyorum ya bilek dansından her şeyini biliyorum. Kebapçıyım anası zaten fırıncıyım bütün işi yaparım ben ya. Ama şu kollarım yok. şu Antalya'ya geldiğimde bir tane çizim yoktu benim ya bir tane çizim yoktu bir tane çizim yok utanıyorum ya. Milletten 250 bin lira ekmek parası istemeye utanıyorum. Ben unutmayın. Ben ben insanım ya.